Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynuyoruz da. Kankimle oynayacağım ama savaşta tabii ki her zamanki gibi. Burada Nulls Brawl oynuyorum. Söyleyeyim size yani. Şimdi hangi haritada oynasak? Elmas kapmaca olmaz. Elmas kapmacada çok kötüyüm zaten. Tamam, neyse. Duello mu oynasak arkadaşlar? Yok ya. Sarmıyor. Voleybol savaşı falan var da. Aşamalı oynuyoruz da. 3'e 3 ikilikler oynuyorum. Hem savaşımızı seçelim. Arkadaşlar, bu arada çok kötü olduğum için lütfen benimle dalga geçmeyin. Tamam, lütfen. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Çok kötü oynadığım için lütfen yorumlara kötü bir şeyler falan yazmayın. Çünkü Brawl Stars'ı da bugünler falan çok kaç yıl falan önce oynuyordum. Sonra daha bugün başladım. Bu yüzden lütfen bir şey demeyin arkadaşlar. Ben çok kötü oynayabilirim. Özür dilerim şimdiden. Ama çözeceğiz. Bunu telafi edeceğiz. Tamam. Öldürelim şunu. Tamamdır. Yorumlarda kötü bir şey yazanlar beni sevenler beni savunabilir mi? Yorumlara kötü bir şey yazarlarsa. Hayır ya. Vurma lan ya. Hayır. Hayır lan, çabuk. Hoppa, kimin kasasına saldırıyorsunuz bakayım siz? Ha? Tamam lan. Hayır. Görmedim. Şu Allah geber lan. Geber lan. Geber lan. Lan hayır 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 hayır. At şuraya. Tamamdır. Tamamdır. Saldırın be miniklerim. Be miniklerim ya, miniklerim, minik. Minik. Miniklerim. Hayır, atamadım. Atamadım. Attım lan ya da. Ben öldü. Kaybedeceğim. Ne yapıyorum ben? Ne kullanalım böyle. Çok kötü bir şeymiş. Bir tane daha gönderdim. Kırıl parçalanmıyor.
Aha. Saldırın be minikler. Saldırın be. Hocam geberdim, geberdim. Tamam, Squeak son anda kurtardı. Belli değil. Lan ne oluyor, ikide bir bir şey gelip gidiyor. Yürü git. Hayır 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 hayır. Ben dalmaya gider. Canları 28 olması lazım, yoksa gebereceğiz. Hayır. Hayır hayır. Tam gidiyordu. Tövbe estağfurullah. Hayır. Hayır. Aha, ben de davet ediyorum şunu. Aha arkadaşlar, tamamdır. Şimdi videomuzun konusuna gelebiliriz. Tamamdır arkadaşlar. Şu anda Brawl Stars'tayız ve kankimle. Star hediyemizi açalım. Uğurlu elimle basacağım. Yani küfür olan. Ah be. Tamam, sorun yok. Bir tane daha var. Tükürerek. Oğlan lan destansı oldu. Ah be, destansı da kaldı. Neyse. Gene açalım. Lan tükürü tükürü çok iyi. Lan. <laughs> Ya hak deyip de alacağım arkadaşlar. Ya hak. Ulanmış. Gene ya hak. Yok, yalan arkadaşlar. Yalan. Knockout 5 ve 5 öneriyor bana. Knockout'ı yap, açalım knockout o zaman. 5 karakterimizi değiştirelim lütfen. Orada arkadaşlar karakteri Suriyeli Meg. Hank falan olasım var ama otistik olacağım ben. Otistik. Otistik uyan yıldız. Sık şık sıçratma. Tam bu olsun. Süper dolum. Yapıştırıcı. Mürekkep dolumu. Çız. Bu da. Tamamdır. Otis'i aldık. Otistik. 30 32 30 32 aldım.
O pislik. Gel lan buraya. Oğlum bunu da ilk defa görüyorum lan. Bu hafta başladığım için daha yeni görüyorum bu karakteri. Oğlum bu ne oğlum ya? Naruto. Aha. Kankimi izliyorum ben. Maggie seçmiş. Suriyeli Maggie. 13.000 can ne lan? Sadece kankim kaldı. Lan herkes saldırıyor. Lan! Ya geberecek. Ya geberecek geberecek. Naruto Poponu gebertecek. Yo Angelo, Angelo. Angelo hangisi? Angelo'nun adı ne oğlum? Opsav gebertecek ya. Naruto. 4000 can ne oğlum? Oğlum 34.000 can ne? Ha şaka mı? Var. Gerçekten var. Ama o neyi nasıl becerdi hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar bu arada Discord'dan konuşmuyoruz, haberiniz olsun. Yani konuşmayı da düşünmüyoruz. Lan geber geber. Bu ne? Adam işe kaçmış. Pislik. Ölümsüzlük kaçmıştı adam. Bu ne lan? Cypress mıydı lan bunun adı neydi? Ben pro arkadaşımın adı Sezcene. Kankimin adı ben pro kalanlar ma 16 bin. Keşke lan 110 lan ne oluyor şu anda? Tamam. Lan Lily gebertecek hakikaten. Lan Meg'le Sprite kalmış. Sprite miydi zaten bunun? 34 milyon. Lan nereye gidiyorsun sen? Hakikaten malsın. Kaybettirmeye çalışıyorum. Bu da bot. Lan bot sanki. 2 ve 2. Ne yaptı az önce?
Zenci şey yaptı. Falan yapmış. Hadi lan, hadi hadi. Hayır. Vallahi. Vallahi. Oh, hakikaten ya. Al hakikaten mala. Neyse. Yok ya, knockout 5v5 falan açmıyorum lan. Ne açacağım arkadaşlar? Bu arada siz belirleyebilirsiniz yani. Tamam lan, sürpriz mod. Bir de bu otistik çok kötü. Otistik çok kötü. Bu arada arkadaşlar bir tane video attım. Lego Minecraft sezon 1. bölüm Fragman diye. Draco'ya dönüşeceğim. Dın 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 dın. Seslendirmem. Ne oluyor? Aha, sürpriz moddan bu çıktı. Ne kadar saçma bir şey. Hayır hayır oldu gülüm. Bu dünya aşkı bir. Bunun için atlamıyor mu? Niye ama yani? Sen kimsin lan? Yanıma ışınlanıyor. Yok ya, gel lan buraya. Lan Tara'nın minik bebeği geldi. Ya, lan kit var. Gelin lan buraya. Başka bir şey. Lan 4 puan kalmış. Şimdi lan var. Ne var lan? Lan Lily var. Sıkıştım. Lilicik. Ay Lilicik. Va! Buraya Sara. Saralım. Bu kim? Lan! Bari şuna bir vuraydım. Bu işten kötü. En çok hasar. Bu en çok iyileşme, en çok alışı. Yıldız oyuncu olmuş. Ben bir türlü yıldız oldum aslında lan.
6660 6660 6660 6660 6600. Görev niye yapmıyorum ben? Doğru lan, bu Nulls Brawl. Nulls Brawl'da okey. Okey kanka. Ha, şuradan. Son savunma. Öyle. Karakter önereceğim. Çünkü neden olmaz? Bak. Bu son savunmada en iyisini söyleyeyim mi? Son savunmada en iyi karakter Miko. Yo, buz buz. Karakter Miko. Yani buz. Bence buz olsun. Bu dünya aşk. Koyacağım. Tamamdır. Havalı bir şey yok mu ya? Altın Miko. Tamamdır. Ya aşkım. Bu çok iyi bu son savunmada. Ama cidden. Ama cidden. 8 bit koruyoruz. Watch. Ben kaçar. Aha, canını fulledi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bekle. Ne yapıyorsun? Gel lan buraya. <gasps> Çocuğu. Heh. Fulledi. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Kimsin? Arkadaşlar boss geldi. Arkadaşlar boss geldi. Ya hayır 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 hayır. Ha, tamam, yaptım yaptım. Öldüm. Öldüm. Tamamdır, boss hallettiler. Hoppa, siz kimsiniz lan 8 bite karışıyorsunuz? Ben şuradan bir canım. Ben zaten canım kırmış. Sen kimsin?
Hayırdır? Hayır. Gerçekten mi? Oynamıyorum. Son savunma değil. Olmayacak. Arkadaşlar bu arada siz de isminizi yazarsanız Nulls Brawl indirim. İsminizi yazarsanız sizle de belki oynayabilirim. Yani belki. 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 Belki ha belki. Belki. Arkadaşlar son 100 star hediyem. 10 star hediyem. 10 star hediyesi açalım ve videoyu bitireceğim. Ya şunda tanışmadım. Ronaldo, Messi, Ronaldo, Messi. İşe yaramadı. O zaman başka bir totem. Ronaldo, Messi, Ronaldo, Messi. Fatih, Sultan, Mehmet, Han. Lan ah be. Fatih, Sultan, Mehmet, Han. Fatih, Sultan, Mehmet, Han. Yavuz Sultan, Selim falan. Fatih, Sultan, Mehmet, Han. Ya hayır ya, gizemli de kaldı. Fatih, Sultan, Mehmet, Han. Bekle arkadaşlar. Fatih, Sultan, Mehmet, Han. Tamam. Yavuz Sultan Selim. Yavuz Sultan Selim değil lan. Bir tane daha. 20 star hediyesi olsun. Fatih Sultan Mehmet Han. Bekle. Fatih Sultan Mehmet Han. Yavuz Sultan Selim. Yavuz Fatih Sultan Mehmet Han. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Bu ne? Şaka yaptım. Ya şu böyle olabilir bu. Bu. Hayır ya arkadaşlar. Destansı çıktı.
Arkadaşlar, hemen diğer normal Brawl Stars'ta da mı açsak bunları ya? Birikmiştir büyük ihtimalle. Savaş kutusu açtım. Hadi sizin hatırınıza kutularını da kutular da açalım. Evet, sonra Omega. Tamam. Omega kutu da sizin. Tamam lan, bir tane daha. Mega kutu da sizin hatırınıza. Bu. Neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bye bye. Bir dakika. Hadi 10 star hediyesi daha açalım. Gaza geldim. Efsanevi yapacağım. Bu, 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 bu. Hay böyle. Basacağım lan. Ya hak! Efsanevi! Efsanevi çıkardım. Bir tane daha çıkarıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, geri çıkardım. Açtım. Lan 500 kredi ne ya? Şunları alak. Paradır para, boldur. Bol bol. Bol bol para yemin ederim. Simgesinde. Yeni Mars. Lan destansı ne alaka? Bir tane daha. Yes, ay 2'ye geçtim. Hadi bunu da alak. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. O sırada ben de şunları açayım. Kendinize çok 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 iyi bakın. Kötü bakmayın yani. Kendinize kötü bakmayın. İyi bakın.
Oha lan. Ben tam yapmışım. Neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ve bye bye.